Selamlar arkadaşlar, Scainter Crypto kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Doge, Doge Unchained'ı tanıtıyor olacağız arkadaşlar. Yine bir meme tokenlarımızdan birisi, Bitcoin'in vesaire yükselmesiyle beraber e, iki bin yirmi beşlerde tekrar çıkacak bir meme projesi diyelim açıkçası bunun içinde. Biliyorsunuz çok fazla meme projesi çıkıyor ve bunların hangisi sağlam olup olmayacağını bilmediğimiz için genelde aralarından ayıklayarak seçiyoruz ve bugün de e, Doge Unchained'la olan işbirliğimizle beraber e, bugün size bunu anlatıyor olacağım. E, video içerisindeki hiçbir şeyde yatırım tavsiyesi değildir bu arada arkadaşlar. Öncelikle bunu da bilin. E, arkadaşlar videomuza geçmeden önce e, bu tarz projeler vesaire isterseniz daha çok atmaya çalışacağım. E, kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Çok fazla söylemiyorum bunu ama e, bu benim için çok faydalı oluyor ve shorts videoları da atmaya başladım. Her neyse. E, bugün Doge Unchained'da neler yapacağız ona bakacağız. Resmi web sitelerini bir ilk olarak analiz edeceğiz. Eğer proje hoşumuza giderse, roadmap'leri falan güzel olursa pe-, e, diğer Pepe projeleri gibi bunu da devamlı olarak çekmeyi düşünüyorum. E, ek olarak da referans linkim var. Referans linkimden, e, projeye dahil olmak isterseniz ki kendi yatırımlarınızı yap-, yapmaya karar verdikten sonra, hani bu yatırım tavsiyesi değil de tabii ki de kendi, e, araştırmanın sonucu projeye dahil olmak isterseniz, e, açıklama kısmındaki referans linkimden kesinlikle girmeyi unutmayın. Hem bonus token kazanıyorsunuz hem de benim için faydalı oluyor. Onu da söyleyeyim. Teşekkür ederim. Şimdi geldiğimizde web sitelerine baktığımızda, e, bir D dört saat kırk dakikalık vesaire bir işlemleri sayıcı var arkadaşlar. Biliyorsunuz bu sayaçlar, e, fiyatlandırılma listelenmesindeki periyotlar. Yani şu an sıfır sıfır on dokuzdan, e, geçiş şey, e, sıfır sıfır on dokuzdan bir Doge fiyatlandırması var. E, sonraki roundda ise, e, biz fiyatlanma bir tık daha artacağını vesaire söylüyor bizlere ve böyle böyle her üç günde ya da yedi günde bir, on dört günde bir proje kendi kararına göre listelenmeye kadar ya da toplanan miktara göre bir geri sayım yapıyor ve bununla beraber fiyatlandırma belirleniyor. Ee, ilk önce alım satım işlemlerimiz için MetaMask'imizi bağlıyoruz arkadaşlar. Ben daha öncesinde bağlamıştım ama tekrar göstermek için buradan hesap oluşturuyorsunuz MetaMask ve direkt dahil oluyorsunuz. Ee, almak istediğiniz miktara göre Ethereum, U S D T vesaire Doge Swap işlemlerimizi buradan gerçekleştiriyoruz. Your Purchased ve Current Wallet kısmında ise bizlerin elimizde olan miktarın eşitliğini gösteren bölümler ayrılıyor. Ee, bunlarla ilgili bir işlem yapmak için de herhangi bir borsadan Ethereum, e, U S D T vesaire gönderebilirsiniz ki bununla beraber ki Doge alabilelim. Doge Unchained. E, biliyorsunuz zaten. E, buraya mesela on dolar girdiğimde bana beş bin iki yüz altmış üç token verdiklerini söylüyor. E, mesela bir Ethereum kısmına geldiğinizde de Ethereum ya da almak istediğiniz kısımla alakalı görebileceğiniz bölümler burası. E, burada bu arada sadece Ethereum ağı ile alakalı değil, Ethereum, Arbitrum, Base ve B N B ağı da destekleniyor bu arada. E, bunlar da güzel açıkçası, farklı, e, ağlarla da işlem yapabilmek bence çok hoş ki Arbitrum'da vesaire fee'ler çok düşük olduğu için gördüğünüz gibi otomatik geçiş sağlıyor.
E, biz Ethereum'da bırakalım şu an. Buy Doge ve Transaction History kısmında ise aldığımız işlemler, yaptığımız T X işlemleri, her şeyi buradan görebiliyoruz. İsterseniz de e, You can sold directly diye bölümde ise Do not send from exchange wallet diyor. E, bu, işte, cüzdanınızı değiştirmeden, herhangi bir şey e, yanlış şey girmeden düzgün gönderin diyor. Buradan copy dedikten sonra herhangi bir borsadan buraya para aktarmadan da direkt sol adreslerine girip arkadaşlar e, alım yapabiliyoruz, yapabiliyoruz e, cüzdanımızla birlikte. E, Future listing vesaire de var. Bu arada e, yüz x değerinde ulaşabileceğini düşündüğümüz projelerden birisi bu arada Doge da aynı şekilde. Doge Unchained. Birazcık artık e, çok şeylere alıştığım için kurbağalara bunu Dogu demek biraz zor geliyor. E, muhteşem Layer iki çözümü vesaire kısımları var. E, Tokenomics kısmı zaten detaylı olarak bakacağız. Genel olarak hedefledikleri amaçlar e, Layer iki çözümleri büyük C E X'lerde listelemek, listeleme yapmak, güvenlik ve güven, güçlü tokenomik yapı arkadaşlar. E, Doge Unchained kripto para değil bir hareket olarak kendini algılamışlar. E, bununla beraber bir dakika white paper'larını da bir açalım. E, ben size ekipten aldığım notları da ileteyim. Düşük gaz ücretleri ve Doge topluluğunun eğlenceli meme desteklenmesiyle birlikte çift staking ödülleri alakalı bizlere sunumlarda yapmışlar. Staking ödülleri de mevcut bu arada. E, sosyal medyalarına da bakacağız ek olarak. E, Doge en iyi merkez borsalarda listelenecek ve bu likiditeyi artırarak ve daha fazla yatırım çekeceklerine dair bir iddiaları var arkadaşlar. E, burada white paper'larına da bir bakalım. Burada Layer iki demiştik zaten. E, güvenlik ve güven kısımları zaten security bölümü de yer alıyor. E, güçlü ekonomik yapı. E, bunun gibi avantajlar bizlere sunduklarını söylüyor ki sosyal medyalarına da bir bakalım. Aynı şekilde Telegram'larda da var. Onlara da göz atabilirsiniz. Şu an on beş bin takipçiler olduklarını görüyoruz. Ve bunlarla alakalı Doge Unchained'ın paylaşımları mevcut. Gayet de güzel gözüküyor. E, bunlarla da devam etmelerini tabii ki de dileriz. Roadmap'lerine vesaire zaten bir bakalım kısa zaten. E, Un-, Unleash the Doge Chain Reaction ve Doge Unchained Layer iki Launch kısımları da belirleniyor ki zaten January e, onuncu ayın iki bin yirmi beşinde arkadaşlar listelenme gerçekleştirene gerçekleştireceklerini de bizler için söylüyorlar. Dediğim gibi referans kısmından da e, katı, referansımdan katılmayı unutmayın, en azından katılacaksınız. E, Telegram'larında da şöyle üç bin altı yüz kırk beş üyelerin olduğunu ve yedi yüz online'da olduğunu görmemiz gayet de güzel. E, yani şu an Doge Unchained ile alakalı iletebileceklerim sizlere şu anlık bu kadar arkadaşlar. E, herhangi bir anlatmadığım bir şey var mı diye bakıyorum. Herhangi bir şey kalmamış galiba ki zaten bir kaba taslak baktık ilk videomuzda. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.